Evet, bakla gübre olarak ne zaman biçilir? Bu baklaları ektim. Buraya domates, biber ekeceğim yer. O yüzden gübre olarak biçeceğim. Kendi bakla yiyeceğim bakla başka yerde. Şu şekilde çiçeklenme oluştuğu vakit baklayı söktüğünüzde bakın şurada beyaz kısımları görürsünüz. Bunlar artık yavaş yavaş azotu toplayıp, nece bakla azot için ekilir. Azotu toplayıp artık meyvelerini vermeye başlayacak. Tam meyveye durmadan, yani çiçekten sonra bu topladığı miktarlar meyveye gidecek. Tabii ki o zaman biçtiğimizde geç kalıyoruz. Yine yeşil gübre olarak işe yarar ama azotu katamaz. Şu anda azotu toplamış, burada tutuyor. Bu sıra biçtiğinizde, yani çiçekler şu şekilde olup biçtiğinizde toprağınıza faydası olur. Doğal gübre olarak kullanabilirsiniz. Azot gübrelerini üre vesaireye atmaya gerek kalmaz. Şu şekilde. Bunlar işinizi görecektir kendi bahçeniz için. Baklayı ben Aralık gibi ekmiştim. Kasım Aralık gibi. O sıradan şimdi Şubat ayındayız. Yavaş yavaş biçiyorum. Yan tarlalara da zaten gübre olarak ekti. Onlar da biçmeye başlayacak. Şu boylarda takribi olarak 30-40 santim boylarında çiçek vermeye başladı hepsi. Makinayla biçip iki tur atacağım. Şu anda yeşil olarak yerde kalıyor. Sadece bu kafadan biçiyorum. Daha sonra toprağa karıştırmak için bir daha döneceğim çapa makinesiyle.